Bu videoda yine size analizlerde bulunacağız. Bir tane hadis var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kimin yanına gelse boyu ondan daha uzun. Ama yine sahih hadis var, ne diyor? Peygamberin boyu ne çok fazla uzun ne çok fazla kısa. Şimdi yine başka bir hadis daha var. Kim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelse onun boyu peygamberden daha kısa. Peki bu nasıl oluyor? Mehdi üzerindeki etkisi nasıldır? Bunu aslında biz önceki videolarda da açıkladık. Yusuf Aleyhisselam'ın dizisi var. Yusuf, e, bu İranların yaptığı. Orada da gözüküyor mesela. Daha çocukluğunda Yusuf, e, kralın çocuğu da vardı. Ona boyun eğiyordu. Yani isteyerek veyahut da istemeyerek değil. Ona direkt boyun eğiyordu. Çünkü karşısında Allah'ın seçtiği bir kul var. Üstün bir karakter var. Kralın oğlu da olsan fark etmiyor. Ona boyun eğmek zorundasın. Bu Yusuf'un dizisine, dizisinde o sahneyi hatırlayanlar bilir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi de bu şekildedir. O hadiste de aynı temadır aslında. Diğeri de aynı temaydı. Mesela kim peygamberin yanına gelse peygamber de ondan daha uzun görünüyor. Mehdi'nin durumu da aslında bu şekildedir. Yani Mehdi'nin bulunduğu ortamda Mehdi'nin en güçsüz hali bile, en zayıf hali bile bazen tüm ortamlarda veyahut da tüm bulunduğu yerde artık neyse herhangi bir X İslami bir yer mi, siyasi bir yer mi, X, Y, Z herhangi bir vasat arkadaş ortamı mı fark etmiyor. Orada mesela aynı durum orada da yaşanıyor. Mehdi'nin üstünlüğü belli oluyor. Ve hatta hadiste de geçer mesela acayip karakterliği. Bu onun dikkat çekmesidir. Aynen peygamberin hadisinde olduğu gibi. Peygamber kimin yanına gelse ondan daha uzun görünür. Yani bu Allah katına elçilerin bazen bazı insanlara ezilmemesi. Ha bu her daim cereyan olmaz. Sadece bazı dönemlerde cereyan olur. Onda da durum nedir? Onda da durum az önce size söylediğimiz gibi Allah katında bazı elçilerin bazı ortamlarda şey olmaması gerekiyor. Ezilmemesi gerekiyor. Bu durum var. Mehdi'de de bu durum var. Bazı toplumlarda bu onun ilk çıkışından önceki hali de olur veyahut da sonraki çıkışları da olabilir. Yani ortaya çıkış anı da olabilir. Bazı ortamlarda Mehdi istese de istemese de üstün görür. Veyahut da insanların dikkatini çeker. Peygamberin hadisinde olduğu gibi. Yani peygamberin boyu bellidir. Ne çok uzun ne çok kısa. Ama kim peygamberin yanına geldiyse peygamberin boyu ondan daha kısa olmuyordu. O ondan daha uzun oluyor. Yani peygamberin boyu çok uzun olan bir karakterin karşısında da yine ondan daha uzun olarak görünüyordu. Yani bazı durumlarda Allah elçisini ezdirmez. Bu Mehdi'de de vardır. Mehdi de Allah katında bir elçidir. Bir uyarıcıdır.
Mesela Mehdi'nin adı artık yavaş yavaş medyada geçtiğinde bazı alimler veyahut da bazı T V'deki spikerler veyahut da bazı siyasetçiler istese de istemese de Mehdi'ye boyun eğer. Bu onun aslında şeyidir, tecellisidir. Tıpkı peygamberin hadisi olduğu gibi. Onlar istemese de yine peygamberin karşısında daha kısa görünüyordu. Mehdi'de de bu var. Kamerayı biraz aşağıya ittiriyorum. Şey olmasın diye, yağmur hafif yağıyor. Kameraya değmesin diye. Bu şekilde yapsam değer. Yani bunu bu ülkedeki tarikatlar, cemaatler anlayamaz. Onlarda bunu sezecek bir zeka, sezecek bir e, akıl yok. Onlar ancak gider. Mehdi kimdir? Mehdi Medine'den doğumlu, ismi Muhammed olan devrin alimidir. Devrin alimi. Yani alim olmak için ne yapmak gerekiyor? Onu bile bilmiyor. Alim olmak için senin çabalaman gerekiyor. Devrin alimi olman gerekiyor. Veyahut da senin bir şeyleri kanıtlaman gerekiyor. Ama Mehdi'de bu yok. Yani kanıtlamıyor kendisini sana. Veyahut da Mehdi sana kendisini bile göstermiyor. Allah o şekilde yaratmış onu. Sadece onu isteyenler veyahut da onun hakkında araştırma yapanlar Mehdi'yi fark edebilir. Çünkü devrin imamı demek kendisini gösteren demek. Çünkü devrin alimi demek kendisini gösteren demek. Mehdi alim falan değildir. Alim namaz kılandır. Nafile namazı kılar. Tesbih namazı kılar. Veyahut da farz namazlarını hiçbir şekilde aksatmaz. Sünnet namazlarını aksatmaz. Ama Mehdi'de bu geçerli değildir işte. Bunu yapmayan zaten alim olamaz mutlak anlamda. Namazlarını aksatan bir karakter alim olur mu? Mehdi dediğin namazlarını da aksatır. Günah işler. Günah işleyen, küçük, büyük, kebair günah işleyen alim olur mu? Alim olamaz. Mehdi alim falan değildir. Onun bir şey yapmasına gerek yok. İbn Arabi bu konu hakkında zaten kendi kitabında bahsetti. O hiçbir şey yapmadan o makam ona verildi. Bu kimlerin makamıydı aynı zamanda? Allah tarafından elçilerin, peygamberlerin, resullerin ve hatta nebilerin. Çünkü onlar da bir şey yapmadan bu makama onlar verildi. Tıpkı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın durumunda olduğu gibi. Sadece yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi döneminde zaten ahlaki bakımdan en süper konumdaydı. Veyahut da bazı şeyler daha doğuştan geliyor. Ama peygamber yani din adında fazla araştırma yapan bir karakter değildi. Yani kıldığı namaz var mıydı mesela? Tuttuğu oruç var mıydı? Ha, o dönemde de Mekkeliler yine hac ibadetini yapıyordu yarım yamalak. Onda da yine put sistemi vardı. Yani yarım yamalak bir inanç vardı.
Tabi peygamber bunları reddetti. Yani gençlik dönemlerinde de veyahut da çocukluk dönemlerinde fark etmiyor. Çünkü onun inancında şirk bulaşmamış. Yani Kur'an'da ayettir, sen kitap nedir bilmezdin. Yani peygambere ithafen veyahut da bazı durumlarda bu Mehdi'ye de geçerlidir. Sen kitap nedir bilmezdin. Aslında bu Mehdi'nin de ayetidir aynı zamanda. Çünkü Mehdi de bu dönemdeki kitapları veyahut da bu dönemdeki sohbetleri dinleyen bir karakter olamaz. Çünkü suya kan değse o suyu içer misin? O suyu içemezsin. Suya kan değmemesi gerekiyor. Allah katında elçiler bu şekilde yetişiyor. Onun yani Mehdi günah işleyebilir. Bunda sıkıntı yok. Şahsi günahlar işleyebilir ama Allah'a ihanet edemez. Mesele de orada. Yani Allah ile bir kadını, bir kocayı, bir soyut kavramı denk tutamaz. Bu ihanettir. Allah katına elçilere yakışmaz. Ancak pis insanlara yakışır. Mehdi alim falan değildir. Günah işleyen bir karakterdir. Yani seçilen bir karakter. Elçidir. Ve insanlar istese de istemese de ona boyun eğer. Tıpkı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın durumunda olduğu gibi. Yani insanlar istese de istemese de yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'e karşı eziliyordu bazı durumlarda. Yine tıpkı şeyde olduğu gibi Yusuf Aleyhisselam'ın dizisinde insanlar veyahut o dönemde kralın çocuğu yani on on beş yaş arasıydı. Yusuf Aleyhisselam da on on beş yaş arasındaydı. Kralın çocuğu Yusuf'a boyun eğdi. İstemeyerek bunu yaptı. Yani tüm olaylar aslında bu şekilde. Allah katına elçiler bu şekilde üstün tutuluyor.